Off in Lambos out on Collins, I be.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Man Squad'da keskin nişancı bölümü oynayacağız. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Umarım video sizin için keyifli olur. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Editte pek bilgim olmadığı için sade bir şekilde atacağım videoyu. Kusura bakmayın şimdiden. İlerleyen zamanlarda editle öğreneceğim. Emin olun ki güzel bir şekilde video çıkaracağım sizlere. <clears throat> Şimdiden videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdilik gelen giden yok. Bu bizim için güzel bir haber tabii ki. Diyeceksin ki niye? Ne görmüştüm ben şurada? Şurada herhalde, evet. O güçleri kask değil. İlk başta atladığım zaman kalabalık ortamda pek yapamıyorum. Geriliyorum ister istemez. O yüzden tenha yerlere atlayıp daha sonrasında rush atmayı daha çok tercih ediyorum ben. Hani size de bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Hani çok gerilenler için söylüyorum bunu. Ben çok geriliyorum mesela. De hadi oğlum. Aa, alan çok da uzak değil aslında ama. Güzel. Bir de scope bulsak daha güzel olacak da işte. Scope'umuz yok. Scope yok. Şöyle yavaştan çıkalım artık buradan. Yavaştan çıkalım arkadaşlar. Şöyle koşturduğumuz zaman Hero'yu. Hep ben mi koşturayım ya? Biraz da kendisi koşsun olması değil mi? <laughs> Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Elimden geldikçe video çıkarmaya çalışacağım sizlere. Çalışıyorum ben. Hani günde bir video. Hani bazen 2-3 güne bir video. Bu konuda şimdiden kusura bakmayın. Markette çalıştığım için çok fazla bir zamanım olmuyor. Yani telafisini vermeye çalışacağım inşallah. Hani elimden geleni yapacağım sizler için.
Siz de bana destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Yani ben de çalışan bir adamım. Yani sizin de bana hak vermenizi istiyorum açıkçası. Ki hak vereceğinizi düşünüyorum ya. Hani çalışan bir insansanız eğer veya çevrenizde çalışan insanlar varsa yani anlayabileceğinizi düşünüyorum ki anlıyorsunuzdur zaten. Abi MK istiyorum. Çok şey istemiyorum ya. Bir tane MK artı AVM bu kadar. Hadi MK ver bana. Kulübü hadi oğlum. Bir tane MK istiyorum, vermedi Allah kahretsin. Yok yine vermedi. Şurası verecek gibi geliyor bana ya. Bir MK verir herhalde orası. Oy AVM'ye bak. Çift AVM yapayım olmazsa ya. Güzel, AVM'lerin ikisi de full. Bu güzel bir haber. Ama adamlara yakın temasa girersem Ertan GG. Çünkü adamlar MK olacak. Ne bileyim SKS olacak. Mini olacak. Tek atma şansım var. Başka bir ihtimalim yok. Ya da hani en büyük bir ihtimalle, hani en iyi bir ihtimalle güzel bir kavrum olması gerekiyor. Aha orada birini gördüm. Burası neresi lan? Botçuk mu? Ya güvenemiyorum ya. Öyle yani insanlar bile bot taklidi yapabiliyor. Görmeden atmaya çalıştım ama. Botçuk botçuk botçuk. Ay kolsuzum ya. Bildiğin kolsuzum ya.
Boçuk bana Winchester getirmiş. Winchester ne yapacağım Boçuk? Bana MK getir, MK. Oy 8x mi alırım. İşte artık x'in birini atabiliriz artık. Hadi be oğlum bir MK. Yok abi oyun istemiyor kazanmamızı ya. Ama kazanacağız inşallah. Allah'ın izniyle kazanacağız. Güzel oynarsak kazanacağız. Şöyle yapalım da. 20 tane sargı bezim var. Yok böyle bir şey ya. Bir an buggy sesi duydum ya. O kadar çok oynamışım ki. Dedim ulan burada buggy'nin ne işi var? Allah Allah. Arkadaşlar bu arada hani oyunda hatalarım olursa hatalarımı bana söylerseniz çok sevinirim mesela. Şurada şunu yapman gerekirken şunu yapmadın. Aha sesleri duydum. Bunu yapman gerekirken bunu yapmadın gibisinden konuşursanız çok iyi olur. Hani veya söylerseniz sevinirim tabi. Hadi bir göreyim. Aha gördüm. Oy! Şu 2 dakika bir yatalım. Adam bizim yokluğumuzu şey yapsın. Aha çıktık. Geber lan. Arkadaşını gördüm. Başka bir yerden de yemek istemiyorum açıkçası ama o yüzden biraz tedbirli oynamaya çalışıyorum.
Bir göster bakayım. Bir body yedin. Hadi bir daha göster. Hadi. Yat aşağı. Hayırdır lan sen? İnşallah MK vardır birinizde. MK hastasıyım ya. Üf, o alanda gelmek üzere. Loot alsa almam lazım ya. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. 86 AVM var. 86 tane AVM mermisi. O ne be. Şöyle atalım. Keşke atmasaydık da attık artık. Gerçi oyun bitmek üzere ya. Şu alana girsek hayırlısıyla. Alan çok vuracak ya. 7 kişi kaldı. 4 leşimiz var. Bence iyi gibi geliyor. Yani bir takımı yok ettim şu an. Ha, ilk videolarıma göre bence çok iyi. Hani veya iyi diyelim. Hani çok iyi sayılmaz ama. Alana girdik güzel. Şu oyunu tam bir kere de benden yana olsa şaşarım ya. Gerçekten şaşarım yani. 800 alalım. Hadi. Hey George, versene borç.
Backstep'ten çok korkuyorum. Kaç defa oynadım backstep yedim ve öldüm ya. Bakayım şuna, belki bir ümit MK vardır ya. Gelmiş yere yatıyor ya. Ulan var ya sen de. Alemsin ha. Adam bir şey diyeyim, bunların içinde bence ya. Bana öyle geliyor. Ya yatıyor ya da bunların içinde. Ay ya gerçek adam ya botçuk. Botçuk. Evet arkadaşlar. 7 kilimiz var. One Man Squad oynadık. Keskin nişancı bölümü. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İlerledikçe videoların kalitesini arttırmaya çalışacağım sizler için. Kanalıma abone olursanız, tekrardan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.